Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de arkadaşları davet etmeyi nasıl bedava yapılır onu size göstereceğim. Ve arkadaşlar ben videonun başına bir fotoğraf koymuştum. Neden koyduğumu size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar e, ben bir sorundan dolayı video kapakları düzenleyemiyorum. Yani ayrı bir fotoğraf koyamıyorum. E, videolarda en başta görülen kısımda e, fotoğraflar koyabildiğim için en başa o resmi koydum. O yüzden. Hadi şimdi başlayalım P K X D'de. Arkadaşlar şimdi Gmail'den e, ilk önce P K X D'ye gireceksiniz arkadaşlar. Ben işte gireceksiniz. Sonra oradan bağlantıyı kopyalayacaksınız. Yani şimdi ben gireyim. Evet arkadaşlar, şu anda girdim. İşte buraya tıklayacaksınız işte. Yani buraya tıklayıp şurada bağlantıyı kopyalama yeri var. Buna tıklayacaksınız. Ama e, bunu tıklamadan Gmail'e atın arkadaşlar kendinize. Bakın ben tamamladım hepsini. Sonra arkadaşlar Play Store'a girip aramaya tıklayacaksınız ve şuna, şunu yazacaksınız. Bunu yükleyeceksiniz. Zaten e, çok az e, sürede yükleniyor hemen. Sonra açacaksınız. Buralara direkt kabul edin. Arkadaşlar bu arada e, bir donma gibi sorunlar olabilir. Onun için çıkıp tekrar gireceksiniz. Hemen düzeliyor. Şimdi burada e, dolmasını bekleyeceğiz. Bu da birazcık kısa sürüyor. Evet arkadaşlar, en son burada e, böyle bir yazı çıktığında bitti demek. Bunlara yalnızca bu sefer diyebilirsiniz. Burada start'a basıyoruz. Gene dolmasını bekleyeceğiz.
Böyle bir ekran çıkabilir. Sakın korkmayın. Normal bir şey çünkü Virtual Android diyordu. Yani Android. Arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan bekliyorum ben. Böyle donma gibi sorunlardan çıkıp tekrar giriyoruz. Size söylemiştim. Tekrar giriyoruz şimdi. Bakın geri açıldı bu sefer. Arkadaşlar artıya dokunun. Evet, değil. O sırada da buradan kendi e, e-posta ve şifremizi kaydedeceğiz. Oturum aç diyoruz. Arkadaşlar ben burada oturumu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben oturumu açıp geldim. Şimdi tekrar giriyorum. Da araya Gmail yazıyoruz ve yüklüyoruz. Ah, üç tane mi? Onun yüklenmesini bekliyoruz. Burada zaten e, gösteriyorum. Kendinize bakmak istiyorsanız iki kere böyle. Evet, açıyoruz. Burada e, Gmail'e giriş yapıyoruz. Ben hemen gidip geleceğim çünkü e-postam gözükecek.
Evet arkadaşlar, burada e, kendinize attığınız şeye tıklıyorsunuz, linke. Arkadaşlar tıkladım ben. Şimdi e, bize oyunu yönlendirecek. Buradan yeni oyuncuya basıyoruz. Kabul et, tamam et. Direkt hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Evet. Şimdi burada böyle bir şey yazıyor. Ee, arkadaşlar davet edeceğiniz gelmiş. Bak bana birim geldi. Evet. Neyse arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sonra geri şuradan çıkma tuşuna basıyoruz. Ama ben e, çıkıp tekrar giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte davet geldi. Eğer bunu tekrar tekrar yapmak istiyorsanız e, ayarlara girip Reset Device I D yazıyor. Bunu confirm yapıp tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar böyle girip yapacaksınız. Fakat arkadaşlar bunu yüklemeyi kaldır yapıp yapacaksınız. Ve buradan tekrar e, buradan tekrar burada import yazısına tıklayıp arda arda bunu yapacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.